Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görevleri tamamlayacağız. Bizim şu anda birazcık bir görevimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 görevimiz var arkadaşlar. Bunlardan ilk hesaplaşmayı yapacağım tabii ki. İlk çift hesaplaşma diyor. Karakterle şeyim var mı? Onda da Nita'yla ve Barley'le var. İlk Nita'yla yapalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce arkadaşlar bir like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Haydi şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Barley geldi. Tamam biliyoruz ya. Lan. Aldım onu. Barley al onu. Şurada bir kili daha var. Dur. Barley al onu. Neyse ortaya gidiyorum ben ya. Barley alırsa alır ya. Ne? Shelly seni kurtarayım en azından. La. Bak ayı kılıcını çıkarttı. Shelly de arkadan geliyor. Shelly gel gel. Bak şurada bir sürpriz var. Bu da ben. Barley öldü maalesef. Onu da öldüreyim ben. Kaçma kaçma. Aldık. Bakalım verecek mi? Vermesi lazım zaten. Aynen. Bu görevlerin hepsini yapacağız arkadaşlar. Kişi var, bir ikinci kişi girdi. Bir de Barley ile bir de elmas kapmacada bir de bir takımda var. Tamam. Tamam, bunların hepsini yaparım ve kutuları açacağım arkadaşlar ama bir dahaki videoda. Ben şu yükü alayım. Yardım etse ha. Tamam diyor. Tamam diyor. Aa, Rosa geldi. Orada iki kişi var. Kardeşim çok korktum. Onu da alayım hemen. Dibine gireyim istersen kardeşim, kaçma. Şöyle alayım onu. Ne ara bitti? Aha öldü bu. Dur dur dur. İki alayım.
Daha nerede pusuyor kesin ha, ayının gittiği yerde. Şuraya pusuyor. Oho, daha çok var ya. Daha çok var. Harbiden çok var, neyse. Tek hesaplaşma da var. Onu da yapacağım. Çift hesaplaşmada daha fazla olduğu için görev ondan başladım. Harika geldi olsun. Ha, şurada gizli gizli Helal ki, helal. Daha çok var ya. Direkt oyuna gireceğim artık. Ha, 438 oldu. 2 kupa daha sonra savaş kutusu açacağım. Al şunu, devam edelim.
Time for trouble.
Evet. Tamam. Bakayım şu var. Al. Alayım şunu. Gel. Ayı niye orada görüyor? Herkes ayıyı görüyor. Niye? Ha, 5 dakika olmuş. Tamam. Bu video biraz uzun sürebilir. Ah be. Öldüm. Alırsın onu da. Onu da alamazsan ben ne diyeyim sana yani. Al onu. Heh, aferin. Şimdi ben geleceğim. 2, 1. Geliyorum yanına. Al al al. Ben alamaz. Yani adamın hiç yükü yok, benim hiç yüküm var. Nasıl alsın beni yani? Mantık. Şimdi bakayım. Savaş açacağım. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı, normal. Çarpıtmıyor.
Check out my headshot.
Yapayım görevleri şimdi. Bunun bir görevi kalmış. Bunun çok az. Bunun da 4 TL. Tamam. Tekrar oyuna gelse keşke ya. Neyse.
Ha, Nita gelmiş. <laughs> İkimiz de Nita'yız. İkimiz tek güç olalım o zaman, ne yapalım. Koltuğu alayım ben. Lan elini aldım. Aldım onu. Koltuğu alayım. Helal olsun. Ama iki takım kalmış. Bize çıktıysa artık onu alayım. Al. Tamam. Tamamdır. Tamam, iki el bitti, tamam. İki, pardon, iki görev bitti. Şimdi diğerlerini yapacağım. 500 geldi. Arkadaşlar ben bu kutu açılımını 10 like gelirse eğer bu videoya yapacağım arkadaşlar.